Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. İsviçre Konfederasyonu, Batı, Orta ve Güney Avrupa'da yer alan bir ülkedir. 41.277 kilometrelik alana sahiptir. Bern başkentidir ve Zürih en büyük şehridir. Almanca, Fransızca, İtalyanca ve Romanca resmi dilleridir. İsviçre frangı, CHF, resmi para birimidir. Kara sınırındaki 5 ülkesi Avusturya, Liechtenstein, Fransa, İtalya ve Almanya'dır. Coğrafi olarak Alpler, Jura Dağları ve İsviçre Platosu arasında bölünmüştür. Zürih ve Cenevre, dünyanın en yaşanılabilir ilk 10 şehri arasındadır. Listede sırasıyla 2. ve 8. sırada yer alıyorlar. İsviçre frangı, İsviçre'nin resmi para birimidir. İsviçre'nin Cenevre kenti, Birleşmiş Milletler'in 4 ana ofisinden ikinci en büyüğüne de ev sahipliği yapmaktadır. İsviçre'nin kişi başına çikolata tüketimi dünyadaki en yüksek düzeydedir. Birinci sınıf çikolatalar üretmelerine yardımcı olmak için konçlama ve tavlama gibi teknikler icat ettiler. Dağcılık, snowboard ve kayak İsviçre'deki popüler sporlardan bazılarıdır. Dünyada üretilen lüks saatlerin yarısı İsviçre'den geliyor. Tissot, Tag Heuer, Rolex, Patek Philippe ve Longines gibi markaların hepsi İsviçre malı. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olan CERN'deki Büyük Hadron Çarpıştırıcısı İsviçre'dedir. Yerin altında kurulmuştur. Bern, İsviçre'nin başkentidir. Zürih, en büyük şehridir. İsviçre, Almanya, Avusturya, Liechtenstein, İtalya ve Fransa ile kara sınırını paylaşmaktadır. Bir nükleer savaş durumunda tüm nüfusunu gizleyebilecek kadar yeraltı sığınak kapasitesine sahiptir. İsviçre'de yardımlı intihar yasaldır. Ayrıca Çin, Belçika, Kanada ve diğer birkaç ülkede yasaldır. Bununla birlikte, bunun yasal olduğu koşullarla ilgili farklı mevzuat vardır. Vatandaşlarına neredeyse tümü çevre dostu elektrik kullanıyor. Elektriğin %39'u nükleer santrallerden gelirken, %56'sı elektrik santrallerden elde ediliyor. İsviçre'nin Cenevre kentinde bulunan dev bir üç ayaklı sandalye, kara mayını kullanmaya muhalefet etmeye adanmıştır. Kırık sandalye olarak bilinir. Anti-PowerPoint Partisi, İsviçre'de profesyonel sunumlarda PowerPoint kullanımını azaltmak için çalışan bir siyasi partidir. PowerPoint yazılımının ekonomik olarak zararlı olduğunu iddia ediyorlar. Hayvanlar ayrıca İsviçre mahkemelerinde avukatlar tarafından temsil edilmektedir. İsviçre'nin yaklaşık 8 milyonluk toplam nüfusunun %23'ü yabancılardan oluşmaktadır.
Boşanma oranı %43 civarındadır. İsviçreli kadınların ortalama ilk çocuk sahibi olma yaşı 30 olup, bu da onları bu konuda Avrupa'nın en yaşlı kadınları yapmaktadır. Yüksek vasıflı insanlar İsviçre ekonomisinin temelini oluşturur. Bankacılık, sigorta, ilaç, biyoteknoloji, mikroteknoloji vb. Sektörler bu yetenekli kişileri istihdam etmektedir. İsviçre, yakın tarihli bir yaşam kalitesi endeksine göre dünyada doğacak en iyi yer. İsviçre'de diş hekimlerinden daha fazla banka olduğunu belirtmek komik olmaz. İsviçre'de her 1000 kişiye 5 hastane yatağı düşmektedir. Banka veznedarları kurşun geçirmez camla korunmaktadır. 1815'ten bu yana, İsviçre herhangi bir askeri dahil olmamıştır. Komşu ülkelerle ilişkileri vardır ve aynı zamanda bazı uluslararası ve Birleşmiş Milletler kuruluşlarının bir parçasıdır. Nüfusunun neredeyse yarısı silahlara sahiptir. Bu gerçeğe rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nde 100.000'de 5 cinayetle karşılaştırıldığında İsviçre'de 100.000'de sadece 0.5 cinayet oluyor. İsviçre'de gece saatlerinde şiddetli kar yağışı genellikle yolları komple kapatır. Ancak yollar her zaman sabah 8:00'e kadar temizlenir. İsviçre, dünyada kare bayrağa sahip iki ülkeden biridir. Diğeri ise Vatikan şehridir. Tamamen elmastan yapılmış bir yüzük İsviçreli bir kuyumcu tarafından 68 milyon dolara satılmıştır. İsviçreli çikolatacılar Peter ve Henry Nestle, 1875'te sütlü çikolatayı icat ettiler. İsviçre'nin devlet başkanı olarak bir başkanı yoktur. Ünlü EMC2 denklemi, Albert Einstein tarafından 1905 yılında İsviçre'deyken tasarlandı. Charlie Chaplin, hayatının son 25 yılını İsviçre'de geçirdi. Dünyanın en büyük nükleer sığınağı, Sonnenberg Tüneli, İsviçre'de bulunuyor. Nükleer bir acil durum sırasında uzun bir süre 20.000 kişiye kadar barındırabilir. World Wide Web, 1989 yılında İsviçre'de Tim Berners-Lee tarafından icat edilmiştir. İlk su geçirmez saat İsviçre'de 1927 yılında Rolex tarafından icat edilmiştir. Dünyanın ilk hazır kahvesi olan Nescafe, 1938 yılında İsviçre'de de üretildi. Confederatio Helvetica Latince'de İsviçre'nin resmi adıdır. Bu nedenle İsviçre'nin kısaltması CE'dir. İsviçre aynı zamanda güneş enerjisiyle çalışan bir uçak yapan dünyadaki tek ülkedir. Solar Impulse 2 adlı uçak, dünyada tek damla yakıt kullanmadan 40.000 kilometreyi tamamlayan ilk uçaktır. Bugün, İsviçre'de yaklaşık 2 milyon ikamet eden yabancı bulunmaktadır.
İtalyanların İsviçre'deki en büyük yabancı topluluk olduğunu, ardından Alman, Portekiz ve Fransız topluluklarının geldiğini biliyor muydunuz? İsviçre vatandaşlığına başvurmak için kişinin İsviçre'de en az 12 yıl yaşamış olması gerekiyor. İsviçre nüfusunun 4'te 3'ü kasaba ve şehirlerde yaşıyor ve bu da ülkeyi çoğunlukla kentsel yapıyor. İnsanları ayrıca dışarıya çıkmayı hiç olmadığı kadar çok sever. İsviçre halkı yürüyüş yapar, kayak yapar, koşar ve diğer birçok açık hava etkinliğine katılır. İsviçre, Avrupa'nın kalbinde küçük ama ünlü bir ülkedir. İsviçre, yetişkin başına en yüksek nominal servete sahiptir ve dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biridir. İsviçre'nin suç ve işsizlik oranları dünyadaki en düşükler arasındadır. Ülke aynı zamanda teknolojik yeniliği ve güçlü bankacılık sistemi ile de ünlüdür. En yüksek dağlar, Monte Rosa, en yüksek, Finsteraarhorn, en belirgin ve Piz Bernina, en çok izole edilmiş, İsviçre'nin en önemli üç zirvesidir. Alpler, Avrupa'nın en büyük, en yüksek ve en yoğun nüfuslu dağ silsilesidir. Yaklaşık 45 milyon yıl önce oluştuğu tahmin edilmektedir. İsviçre'ye düşen Alpler bölgesi, İsviçre Alpleri olarak anılır. İsviçre, toplam kara kütlesinin %65'i Alplerin altında bulunduğu için Avrupa'nın en dağlık ülkelerinden biridir. Jungfraujoch Tren İstasyonu, Avrupa'nın en yüksek tren istasyonudur. Deniz seviyesinden 11,332 fit yükseklikte inşa edilmiştir. 1912 yılında faaliyete geçti. İsviçre, coğrafi özelliklerinden dolayı en çok etkilenen, ulaşımı kolaylaştırmak için birçok demiryolu tüneli inşa etmiştir. Federal Konsey, ülkedeki en yüksek yürütme otoritesidir. Federal Meclis tarafından seçilen 7 üyesi vardır. İsviçre Anayasası 1848'de kabul edildi. 1848'den önce İsviçre, bağımsız kantonların gevşek bir ittifakıydı. Almanca, ülke nüfusunun %63,5'i tarafından konuşulmaktadır. Ülkedeki 26 kantondan 19'u Almanca konuşmaktadır. Sayılarla Fransızca, nüfusun %22,5'i tarafından konuşulan ülkedeki en popüler ikinci dildir. İtalyanca, ülkedeki en popüler üçüncü dildir. Ülke nüfusunun %8,1'inin tercih ettiği dildir. Nüfusun geri kalanı, çeşitli milletlerden insanların ana dilleri dahil diğer dilleri konuşmaktadır. İsviçre'de yaşayan insanların çoğunluğu Hristiyanlar ve Müslümanlardır. Bununla birlikte, ülke nüfusunun büyük bir kısmının %21,4 dini bir bağlantısı yoktur. İsviçre halkının emrinde çok fazla güç var. Her 3 ayda bir yapılan anketlere katılarak ülkelerinin kaderini doğrudan belirleyebiliyorlar.
Kısacası, hükümeti doğrudan etkileme yeteneklerine sahipler. Ülkenin doğrudan bir demokrasisi var. Çeşitlilik, İsviçre'de yaşamın tuzu biberi. Küçük bir ülke ama kültürel ve coğrafi çeşitliliği var. Dağlarda, dağ vadisinde, büyük şehirlerde ve merkezi platoda yaşayan insanlar arasında dört dil ve kültürel farklılıklar vardır. Bugün İsviçre'de üretilen saatlerin %95'i başka ülkelere ihraç edilmektedir. İsviçre 2002'de Birleşmiş Milletler üyesi oldu. İsviçre, Orta Avrupa'da denize kıyısı olmayan bir ülkedir. En yüksek nokta, 4634 metre yükseklikte Monte Rosa Dufourspitze, İsviçre'nin en yüksek noktasıdır. İsviçre'de 1500'den fazla göl bulunmaktadır. Cenevre Gölü, İsviçre'nin en büyük tatlı su gölüdür.
İsviçre'de 1000'den fazla buzul vardır. Aletsch Glacier İsviçre'nin en büyük buzul yapısıdır. 117 kilometre karelik bir alana sahiptir. Futbol ve buz hokeyi İsviçre'deki en popüler sporlardır. İsviçre milli bayrağı 1848 yılında kabul edilmiştir. İsviçre ekonomisi büyük ölçüde turizme dayanmaktadır. İsviçre vatandaşlarının yaklaşık %10'u yurt dışında yaşamaktadır. 1971'de İsviçreli kadınlara federal düzeyde oy verme hakkı verildi. Ülke yeni binaların inşası için katı yönetmelikler koymuştur. Ülkede bu kadar çok geleneksel tarzdaki binanın hala görülebilmesinin nedeni budur. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.